Tıpkı demokrasi için çok kullanılan sözü var ya hani işte e, araç sallaştırdığı onu hani binilip bir yerde inilecek. Tramvay. Yolobüs şey müydü, tramvay mıydı? Tramvay, Neyse. tramvay. Siyaset de öyle bir şey. Yani siyasetle kurduğu ilişki de biraz öyle bir şey. Şu anda sıkıştığı alan e, kendisi için güvence yaratmak için siyasi alanı daraltırken aslında kendisinin siyasi manevra alanını da doğal olarak daraltmış oluyor. Çünkü bu kaçınılmaz bir şey. Yani biraz önce işte başkanlık sisteminin her şeyin merkezine olma, getirmenin bir kaderi var. Sonunda her şeyden sorumlu tutulursun. Yani bir aşamaya gelince. Şeyde böyle siyasi alanı da başkalarını zorlaştırmak için daralttığında kendi enstrümanlarının bir kısmını da imha ediyorsun. Böyle bir kaderi de yaşıyor bir yandan. Bu konuda son derece Az enstrümanı kendi partisi başta olmak üzere yani o sürekli işte metal yorgunluğu falan diyerek memnuniyetsizliğini ifade ettiği şey aslında siyasi olarak fonksiyonunu kaybetmiş ama kendisinin bunu yaptığı bir aygıt o parti. Dolayısıyla bu tür hem enstrümanları hem imkanları hem de hevesi çok fazla yok. Şu anda gördüğümüz şey birkaç senedir Erdoğan'da bütün o küçük taktik hamleler dışında mümkün olduğunca siyaset dışı araçları kullanarak siyasetteki sorununu çözmeye çalışmak. Buna devam edeceğini çünkü hem öbürü için fazla olanağı yok hem de zaten buna daha yatkın. Hep böyleydi yani.